Elazığ'ın ilk ve tek kadın belediye başkanı olan Fethiye Atlı, Keban ilçesi adına Elazığ İş Kadınları Derneği Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık'ı ziyaret etti. Ziyarette bir değerlendirmede bulunan Keban Belediye Başkanı Fethiye Atlı, Eylül ayında yapılan Keban Su ve Alabalık Festivali'ne verdikleri destekten dolayı Profesör Doktor Yasemin Açık'a teşekkür etti. Atlı, sağ olsun Yasemin Hanım hemen yardımımıza koştu diye konuştu.
Adaylığımız sürecinde de e, başkanlıktan sonra bize desteklerini hiç esirgemedi. Allah kendisinden razı olsun. E, bu son dönemde bizim Eylül yedi, altı ve yedisinde Keban'ın bir festivali vardı. Su ve Alabalık Festivali. Orada da bayağı maddi bir sıkıntımız vardı. Sağ olsun Yasemin Hanım e, bize orada da yine hemen e, yardımımıza koştu.
Keban'a olan yardım ve desteklerinden dolayı Yasemin Açık'a plaket hazırladıklarını söyleyen Fethiye Atlı, kendisine küçük bir plaketimiz var. Gerçi o plaket onun yaptığı yardımın yanında hiç kalıyor ama teşekkürümüzün bir parçası ifadelerini kullandı.
Buradayız. Kendisine küçük bir plaketimiz var. Gerçi o plaket onun yaptığı yardımda hiçbir hiç kalıyor ama e, teşekkürümüzün bir ifadesi. Ama bunu her zaman her yerde söylüyoruz. Bize gerçekten adaylığımız sürecinde bugüne kadar hep desteklerini esirgemedi. Kendisine şimdi huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Allah işlerinde onun yolunu açık etsin.
Elazığ'da bütün kadınlar her zaman kendisine duacılar. Elazığ'daki kadınlarımızın yolunu açtı diye konuşan Keban Belediye Başkanı Fethiye Atlı, Profesör Doktor Yasemin Açık'a hem Elazığlı hem Kebanlı kadınlar adına teşekkür ettiklerini ifade etti.
Çünkü Elazığ'daki bütün kadınlar e, bu konuda her zaman kendisine duacılar. E, Elazığ'daki kadınlarımızın yolunu açtı. Şimdi de Keban'daki kadınlarımıza inşallah destek olacak bundan sonra. Kendisine çok teşekkür ediyorum destek oldukları için kadınlarımıza.
ELİKAD Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık da Keban'ın Elazığ ve ülke ekonomisine ayrı bir katma değer oluşturan önemli ilçelerden biri olduğunu söyledi. Profesör Doktor Açık, geçmiş dönemde Keban'da üretimi yapılan simli kurşun kaynağına değindi.
Ben e, Keban Belediye Başkanı Sayın Fethiye Atlı'ya çok teşekkür ediyorum. Bu anlamlı ve değerli plaketi için de ayrıca teşekkür ediyorum. E, aslında bizim yaptıklarımızın hiçbir değeri yok onların yaptıklarının yanında. E, şehrimizin önemli bir ilçesinde belediye başkanlığı yürütüyorlar. Bu çok önemli bir görev aslında. Bilindiği gibi Keban ilçesi hem ülke ekonomisine hem de il ekonomisine önemli katkıları olan bir ilçe. E, Keban Barajı nedeniyle, Çırçır Şelalesi nedeniyle turizm sektöründeki yeri önemli. Gene alabalık tesisleri aracılığıyla da su ürünleri sektöründeki yeri çok önemli Keban ilçesinin. E, bildiğimiz gibi geçmişte de e, simli kurşun tesisleri vardı Keban'da. Daha sonra o kapatıldı. Aslında onun da ekonomiye kazandırılması konusunun da yeniden irdelenmesi gerektiğine inanıyorum. E, Keban coğrafik konum olarak da çok önemli bir yerde. İşte e, doğusunda Elazığ, batısında Malatya, güneyinde Baskil, kuzeyinde de Tunceli ili var. O nedenle çok önemli bir coğrafik konuma da sahip. Böyle bir ilin bir kadın belediye başkanı tarafından yönetilmesi ayrıca çok çok değerli. Ben inanıyorum oraya kadın elinin değmiş olması İlçede sosyal, e, kültürel ve ekonomik anlamda e, çok büyük katkılar sağlayacaktır ve ilçenin gelişimini e, oluşmasında da e, Sayın Belediye Başkanımın zaten çok büyük emeği var, çok büyük çalışmaları var.
ELİKAD Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık, kadınların yaşamın her alanında daha fazla ve etkin bir şekilde yer almaları için bugüne kadar olduğu gibi bundan sonraki süreçte de tüm desteği vereceklerini söyledi.
Bundan önceki süreçte olduğu gibi bundan sonraki süreçte de kadınların toplumun her alanında daha görünür olmasını sağlamak anlamında güç birliğimizi de sürdüreceğiz. Biz Sayın Başkanımla hem ilimizin hem bölgemizin hem de kadınların toplumdaki yerinin iyileştirilmesi konusunda istişarelerde bulunacağız bugün. Ben tekrar çok teşekkür ediyorum bu anlamlı güzel plaketleri için onlara ve bu güzel ziyaretleri için çok teşekkür ediyorum ve saygılarımı sunuyorum. Yani kadınların güç birliği yapması çok önemli. Zaten bir toplumun kalkınmasında toplumun diğer yarısını oluşturan kadınların toplumun her alanında olmaları ve güç birliği oluşturmaları gerekiyor. Bunu da inşallah biz Elazığlı kadınlar olarak sağlayacağız diye düşünüyorum.
Fethiye Atlı'nın belediye başkanı olmasının çok önemli olduğuna değinen Profesör Doktor Yasemin Açık, Fethiye Hanım bizim için siyasi yaşamda kadın konusunda bir sembol aslında diye konuştu.
Yaşamda kadın konusunda bir sembol aslında, bir e, ideali gerçekleştirmiş kişi. Keban ilçesinde bir ilçede bir kadın e, belediye başkanı adayı oluyor ve oyların e, en çoğunu alarak belediye başkanı seçiliyor. Bu çok önemli bir aşama aslında. İnşallah bundan sonraki süreçte siyasal yaşamda da kadınlar erkeklere benzer oranlarda yer alacaktır diye düşünüyorum. Bunun e, örneğini de en güzel Fethiye Hanım'da e, görüyoruz. Ben başkanıma bu anlamda da bu başarılarından dolayı çok e, tebrik ediyorum, saygılar sunuyorum, teşekkür ediyorum.
Konuşmaların ardından Keban Belediye Başkanı Fethiye Atlı, ilçeye desteklerinden dolayı Elazığ İş Kadınları Derneği Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık'a teşekkür plaketi takdim etti.
İyi ki varsınız.
Destekleriniz için, iyi ki siz varsınız. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim bu güzel, anlamlı plaket için.
Çok teşekkür ediyorum. Yani bu değersiz küçük bir plaket.
Olur mu? Bunun değeri her şeyden daha fazla.
Yasemin'in yaptığı, hayır, hayır, yaptığınız yılda bir iş bu, hiçbir şey, hiçbir şey değil.
Ne yaptık ki? Ee,